Mareşal Fevzi Çakmak açıklıyor. Anlatan, Adnan Çakmak. Yazan, Murat Sertoğlu. Büyük Taarruz planını ben hazırladım. Sanıyorum, bin dokuz yüz kırk beş yılları içindeydi. Mustafa Kemal Paşa'nın yanında kalan ve Paşa'nın kendisini tarihçi ve Türk dili uzmanı olarak yetiştirmek istediği Afet Hanım, bir gün bana başvurdu. Başvurmasının nedeni, Sakarya Meydan Muharebesi hakkında, vermek istediği bir konferanstı. Görüşmemize aracılık etmek isteyen dostuma, Afet Hanım'ın hazırlamış olduğu konferansın, metnini görüp görmediğini sordum. Görmüş. Afet Hanım, herhalde Mustafa Kemal Paşa'ya karşı duyduğu aşırı sevgiden olacak, tarihi hakikatleri bir yana bırakmış, Sakarya Savaşı'nın da bütün şerefini kendisine vermiş. Savaşın planlarını ona hazırlatmış ve Sakarya Savaşı'nı, başından sonuna kadar ona idare ettirmiş. Tabii bu meydan muharebesinin ve zaferin bütün şerefini de, ona vermiş. İnanmak istemiyordu. Afet Hanım benimle görüşmek üzere yeniden başvurunca, ona durumu bildirdim. Mustafa Kemal Paşa'nın, Sakarya Muharebesiyle öyle sandığı gibi yakından bir ilgisi olmadığını, geçirmiş bulunduğu bir kaza sonunda, bir kaburga kemiğinin kırılmış ve hastaneye kaldırılmış bulunması, onu ister istemez bu savaşın dışında bırakmış olduğunu, bu durum karşısında savaşı, benim planlayarak idare etmek zorunda kaldığımı söyledim. Bu yolda, bütün resmi vesikaların, Genelkurmay arşivlerinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi zabıtlarında bulunduğunu, eğer ciddi bir şey hazırlamak istiyorsa, bunlardan faydalanabileceğini, hatta bunları dikkatle okumasının ve öğrenmesinin şart olduğunu hatırlattım. Fakat o bir türlü söylediklerime inanmak istemiyor, yine de her şeyi yapanın, yalnız ve yalnız Mustafa Kemal Paşa olduğuna, bizlerin sadece birer birer kukla olmaktan başka bir kıymetimizin bulunmadığına ve bulunmayacağına inandığı için, ısrar edip duruyordu. O zaman kendisine, zamanın Genelkurmay Başkanı olan Orgeneral Salih Omurtak'a başvurmasını, Sakarya Harbi'nde benim yaverim olduğu için, her şeyi daha iyi bileceği ve hatırlayacağı cevabını vermek zorunda kaldım.